E, şimdi önümüzde bir Tepecik maçı var. E, Tepecik bence ilk yarı burada oynadığımız en iyi takımlardan biriydi. Galip gelmemize rağmen iyi oynadılar. E, şimdi yani e, Tepecik deplasmanı bizim için zor. İyi bir şekilde hazırlanıyoruz. Yani tek düşüncemiz oradan da üç puan almak. E, bu Çankırı maçındaki istek arzuyu sahaya yansıttığımız zaman oradan da üç puan almamız için hiçbir neden yok diye düşünüyorum.
Yükselen bir performans grafiğin var.
Yani ilk yarı dediğin gibi çok fazla forma şansı bulamadık. Ama yani işte devre arasında benim açımdan bazı gelişmeler oldu. Dediğiniz gibi kampta da çok daha iyi çalıştım. Ve sağ olsun Fethi Hocam da formayı bana verdi. Şu anda iki hafta iyi gittiğimi düşünüyorum. Yani bunu da bu formamı aldım. Bundan sonra da bunun devamını getirmek istiyorum. İnşallah sezon sonuna kadar formayı vermek istemiyorum ben kimseye.
Peki, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.